Allah azze ve Celle buyuruyor ki: "وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kim Allah'tan hakkı ile korkarsa, rızık talep ederken meşru yoldan rızık talep etmek takvanın kısımlarındandır. Allah'tan korkmaktır, sakınmaktır. Allah mutlaka onun darlığında bir çıkış kapısı açacak ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandıracaktır diyor. Bu kimin vaadidir? Bu alemlerin Rabbi olan Allah'ın vaadidir. Yani sen rızkın daraldı, önünde iki tane yol var. Helal yoldan rızık talep ettiğin zaman rızkın az olacak. Ama sana göre tabii, bu sana göre böyle. Haram yoldan rızık talep ettiğin zaman rızkın artacak gibi düşünüyorsun. Allah sana diyor ki böyle bir şey yok Resulünün dilinden. Seçtiğin yol rızkını ne arttırır ne de azaltır. Ama diyor benim bir vaadim var, bir ikramım var, ödülüm var. Nedir o? Eğer haram yola tevessül etmezsen, sabreder ve takvayla Allah'ın sonu takdir etmesini beklersen, ben mutlaka sana bir çıkış kapısı açacağım ve seni hiç ummadığın yerden rızıklandıracağım diyor Allah azze ve Celle. Şimdi bunun bazı örnekleri var. Bu örneklerden birkaç Kur'an-ı Kerim'den birkaç tane örnek vereyim size. Bir tanesi mesela İsrail oğullarından iki tane zıt örnek verelim yani İsrail oğullarından. Şimdi Musa aleyhisselam İsrail oğullarına geldi, dedi ki Allah burayı terk etmenizi emrediyor size. Yani ben Firavun'a gittim, daveti ulaştırdım, kabul etmedi. Allah da diyor ki İsrail oğullarını al ve bu beldeyi terk et. Şimdi İsrail oğullarının önünde iki tane yol var. Yusuf aleyhisselamdan bu yana Mısır'a yerleşmişler, iş kurmuşlar, servet edinmişler orada. Ya bunların hepsini bırakıp terk edip gidecekler ya da diyecekler ki biz bu kadar mal mülk edindik, sen bizi sonu belli olmayan bir yolculuğa davet ediyorsun. Biz seninle beraber gelmek istemiyoruz ey Musa diyecekler. İsrail oğulları bazısı istemeye istemeye de olsa Musa aleyhisselamın peşine düşüp şeyi terk ettiler. Mısır'ı terk ettiler. Bir çölün ortasında duruyorlar. Şimdi ne yaptılar onlar? Allah'tan korktukları için, Allah'tan sakındıkları için orada biriktirdikleri ne kadar mal, mülk, servet varsa hepsini orada bıraktılar. Geçmişlerini, mazilerini, asırlarını orada bıraktılar. Çölün ortasına geldiler. Çölde nerede rızık bulacaksın? Yani Allah azze ve Celle çölü yaşam yeri kılmadığı için çölde su bulsan ekmek bulamazsın. Ekmek bulsan gıda bulamazsın yanında. Allah dedi ki وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ. Sizi Bulutlarla gölgeledik ve size semadan kudret helvası ile bıldırcın eti indirdik. Yani sen Allah'tan korkup Allah'ın emirlerini yerine getirirsen eğer, bütün sebepler tükendi diyelim. Hiçbir şey yok, yiyecek bir şey yok. Nereden yiyecek gelecek? Allah azze ve celle gerekirse gökten sana sofra indiriyor. O sofrayı senin önüne koyuyor ama yine de seni hiç ummadığın bir yerden rızıklandırıyor. Yeter ki geçim kaygısıyla, geçim korkusuyla sen Allah azze ve celle'nin emirlerine muhalefet etme. Bunun bir de tam tersini düşünün. İsrailoğulları bir sahil kasabasında yaşıyorlar. Allah azze ve celle onları imtihan etmek istiyor. Diyor ki, cumartesi günü sizin dini bayramınızdır. Bugün de avlanmayacaksınız diyor Allah azze ve celle. Bak Araf suresinde Allah anlatıyor bu durumu. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. O İsrailoğullarına sor diyor Peygamberimize. Şu denizin kenarındaki o sahil kasabasını sor. Orada neler olmuştu diyor Allah azze ve celle. Ne olmuştu orada? Ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki Allah, cumartesi günü avlanmadıklarında bol bol balık gelirdi onlara. Cumartesi geçtikten sonra onlara balıkları gelmezdi diyor Allah azze ve celle. Yani cumartesi denizin kenarına geliyorlar. Hani iğne atsan yere düşmeyecek kadar şey var, balık var denizde. Cumartesi eve gidiyorlar, pazar geliyorlar, bir tane balık yok. Bir tane balık yok sahilde. Niçin Allah bunu yaptı? Allah azze ve celle onları deniyor. Balık cumartesiyi pazarı mı bilir? Balık pazartesiyi salıyı mı bilir? Yani hani bakayım takvime bugün cumartesi oldu, şeye uğramayalım, sahile uğramayalım. Pazar günü gidelim sahile uğrayalım. Balık nereden bilsin bunu? Alemlerin Rabbi olan Allah onu sevk ediyor oraya. O gün gittiği zaman onları çekiyor. Ne yaptılar onlar? Biraz daha sabretselerdi, daha önce çölde semadan onlara sofra indiren Allah, belki yine onlara semadan sofra indirecekti. Allah onlara kendi katında hazırladığı bir sofrayla, cennet nimetleriyle ikramda bulunacaktı. Ama dayanamadılar. Gittiler ne yaptılar? Cuma gününden ağlarını attılar. Cumartesi günü gelen balıklar onların ağlarına takıldı. Pazar günü gittiler, ağlarını topladılar. İnsanlar onlara sorduğunda müttaki olanlar, siz ne yapıyorsunuz? Biz dediler pazar günü avlanıyoruz. Siz bizim cumartesi günü avlandığımızı gördünüz mü? Dediler. Ve Allah azze ve celle onları helak etti. Sadece onların içerisinden onlara iyiliği emreden ve kötülüğü nehyeden insanları onların arasından kurtarmış oldu. Allah bazen insanı böyle rezzak olan Allah insanı böyle imtihan ediyor. Yani adam Ticaret yapıyor. Haram olan bir ürün satıyor. Haram olan ürünü sattığı zaman adamın sattığı mal kapış kapış gidiyor. Ama onu kaldırıp onun yerine helal olan bir ürün koyduğu zaman dükkanın önünden tek bir tane müşteri dahi geçmiyor. Allah onu imtihan ediyor. Harama tevessül edecek mi, etmeyecek mi? Adam dükkanından post cihazını kaldırıyor. Ben Allah'a ve Resulüne harp ilan etmem diyor. Ben Müslümanım, nasıl Allah'a ve Resulüne harp ilan edip faizle muamele edeyim? Post cihazını kaldırdıktan sonra günde 100 tane, 150 tane müşteri içeriye girip işte bir şey alacağım, kredi kartıyla alışveriş yapıyor musunuz diyor adama. Allah onu imtihan ediyor. Sabredecek mi, etmeyecek mi? Kimisi aynı cumartesi ashabının yaptığı gibi yapıyor. Git yan dükkandan çek diyor. Kredi kartını, ürünü benden al diyor. Sorsam ben faizle iş yapmıyorum diyor. Ama bir sonra gidip toptancısıyla ya da işte yan taraftaki komşusuyla akşam olduğu zaman adam gidip hesaplaşıyor. Kimisi de sabrediyor ve mutlaka sabrının sonunda Allah Azze ve Celle onun için selametlik kılıyor.